on üç Ekim'den herkese selamlar, iyi pazarlar. Bugün de tek video ile geçiyorum fikstürden dolayı. Katıl videoları devam edecek fakat fikstür iyi olmadığı zaman biliyorsunuz tek video atıp geçiyorum. Toplamda dört tane maçım var. Bir de ekstra seçenek dört artı bir. Ben dördünü aldım. İsteyen beşinci maçı da ekleyebilir. Kanala katılmak istiyorsanız video açıklamasında link var. Onun haricinde Telegram grubuna gelmek istiyorsanız da yapmanız gereken şeyler yine video açıklamasında yazıyor. Onları yaptıktan sonra bana mesaj atabilirsiniz. Gün içinde hallederiz. Birinci maçım Faroe Adaları Letonya maçı. Faroe Adaları'nın Ermenistan'la oynadığı maçı izledim. Galibiyeti hak ettiler. Savunma düşünmüyorlar. Tamamen hücum odaklı, galibiyet odaklı oynuyorlar. Bence bugün Letonya'yı da yenecekler zaten. Oran güzel. İsteyen iki otuz civarı orandan maç sonu bir deneyebilir. Yani burada Faroe Adaları mutlaka gol atacaktır kendi sahasında. Sadece hücum düşündüğü için. Letonya takımı zaten Allah'a emanet. Defans falan hiçbir şey yok. Makedonya maçında da zaten üç tane yediler. Burada iki gol oranı bir kırk, ben bir buçuk üst aldım. Dediğim gibi risk seven adam Faroe Adaları'na galibiyet deneyebilir. bir buçuk üst alıp geçtim. bir kırk gayet iyi oran. İkinci maçım Yunanistan-İrlanda maçı. Yunanların İngilizlerle oynadığı maçı da izledim. Dünya kadar pozisyon buldular. Maçı kazandılar. İptal edilen goller var. Kaçan goller var. Yani Yunanistan'a burada ev sahibi yarı kazanır bir kırktan alınabilir. İyi takım ama rakip İrlanda'nın maçını da izledim. Enteresandır. Bence Finlandiya maçını çok iyi oynamamasına rağmen maçı kazandılar. Geriden gelip kazandılar. O yüzden burada taraf riskine girmiyorum. Şimdi burada ev sahibi yarı kazanır bir kırk. bir buçuk üst oranı da bir kırk. bir buçuk üst bana daha mantıklı geldi. Burada da yine Yunanistan-İrlanda maçına toplam bir buçuk üst aldım. Güzel oranı var bir kırk. Ermenistan Kuzey Makedonya maçı var. Bu maç tam K G var maçı. Böyle bir birlik, bir ikilik bir skor bekliyorum. Makedonlar fena değil. Yani burada da bir buçuk üstte bir otuz beş oran açmışlar. Yine burada da bir buçuk üst aldım. üç tane maça bir buçuk üst aldım. Dördüncü maçta da riske girmek istedim. Dördüncü ve son maçım, riske alacağım maç Avusturya-Norveç maçı. Dün gece bu maçlara bakarken iki buçuk üst oranı bir yetmişti. Sabah bir uyandım baktım bir seksen beş olmuş. Yani böyle oran oynamaları olduğu zaman akıllara hep şüphe geliyor ama ben orana göre bahis almayı sevmiyorum. Yani Norveç'in ön tarafını konuşmaya gerek yok golcülerini. Avusturya'da zaten son maçta Kazaklara patladı. dört tane attı. Ben iki tarafta mutlaka gol atar diyorum. K G var almaktansa dedim bir bire kilitlenmez. Yani iki, bazen üç, üç sıfır oluyor. Norveç-Slovenya maçında K G var aldım. Maç üç sıfır bitti. Öyle bir şey olur diye iki buçuk üst aldım. bir seksen beş orandan. Toplam dört tane maçım var. Faroe Adaları Letonya maçı toplam bir buçuk üst. Yunanistan İrlanda maçı toplam bir buçuk üst. Ermenistan Kuzey Makedonya maçı toplam bir buçuk üst. Dördüncü ve son maçım, yani risk alacağımız maç Avusturya Norveç maçına da yüksek orandan bir seksen beşten iki buçuk üst aldım. Beşinci maçım İngiltere maçıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Günün en çok yüklenilen maçı.
bir on sekiz maç sonu iki oranı var. Değmez. Yani burada üst alınabilir. bir altmış orandan belki kuponlara eklenebilir. Artık ona siz karar verin. Ya örnek veriyorum. Avusturya Norveç maçına da risk almazsın. Gider bir buçuk üst alırsın bir yirmi üç, bir yirmi dörtten. Onun yanına İngiltere maçının üstüne ekleyebilirsin. Ama şöyle bir durum var. K G var oranı iki on beş. Ben İngilizleri tanıyorsam hayatımda hiç de kazanamadım İngilizlerden doğru düzgün. Bunlar Finlandiya'dan gol yer bugün. Herkes de patlatırlar. O yüzden ben kendi videomu almadım ama İngiliz maçıyla alakalı da böyle bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi Avusturya'yı bir buçuk alıp İngilizlerin maçına da iki buçuk üst falan deneyebilirsiniz. Çünkü bence İngiltere Finlandiya'dan, Finlandiya çok kötü olmasına rağmen İngilizler bir tane bunlardan gol yer diyorum. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi pazarlar.